Ya Kerim, ey ikram eden, kerim kılan, nezih ve cömert olan Kerim. Eğer kerim olmasaydın, nice nimetlerin hiçbirine nail olamazdık. Kerim özelliğin ile lütfettiklerin için sana hamd ederim. İkramlarından mahrum kalmama sebep hallerimi düzeltmeye beni muvaffak kıl. İkramlarından mahrum kalmama sebep hallerimi düzeltmeye beni muvaffak kıl. İkram ehli nezih bir kul eyle. İkram ehli nezih bir kul eyle. Kerim ismin ile talep edilmesi gerekenleri lütfeyle ya Rabbi. Subhaneke la ilahe illa entel emanul eman hallisna minen nar. Güvence verip himaye edecek senden başka ilah yoktur. Sen mükemmelsin. Seni tesbih ederim. Bizi ateşten ve ateş sebebi hallerden kurtar, temizle ya Rabbi.